Selamlar güzel dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Sizlerden gelen indikatörleri deneyeceğimizi söylemiştik ve ikinci bölümde şu anda karşınızdayım arkadaşlar. Faruk Sarı arkadaşımız bize Instagram'dan ulaşıp abi böyle bir indikatör var, denemek ister misin? Bir bak istersen. Ethereum'da dört saatlik ve on beş dakikalık çok güzel çalışıyor. Hani A T R'leri bize sunuyor arkadaşlar. A T R nedir? Hemen ondan bahsetmek istiyorum sizlere. Bir varlığın belirli bir periyotta fiyat hareketlerinin ne kadar geniş veya dar olduğunu ölçer. Yani fiyatın ne kadar oynadığını ölçer arkadaşlar. Bu indikatörde arkadaşlar A T R'leri hesaplıyor ve bizlere sunuyor. İşte yükselişi, boğayı ve ayıyı bizlere söyleyebiliyor arkadaşlar. İşte ayıya girdin şu anda, işte boğaya girdin mesela. Bakacağız şimdi. Hani, e, yeniden oynatarak gideceğim arkadaşlar. Burada dedi ki bir de arkadaşımız Fibonacci ile kullanırsak daha da verimli oluyor hocam dedi. Ben de okey tamam dedim. Hatta şöyle arkadaşımızın birkaç tane de şey var. İndikatör artı Fibonacci ile hocam buradan çok güzel yakaladım diye bize söylüyor. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar dört saatlik mesela bakalım. dört saatlikte şimdi bir oynatalım. Ne zaman verdi, ne zaman aldı? Hemen şöyle ufak ufak gidelim arkadaşlar. Evet bak mesela şurada bir short verdi. Geri gelebiliyor muyuz? Heh, bak mesela şurada indikatör dursun. Bakın mesela burada dört saatlikte bir short pozisyonu verdi bizlere, değil mi? Yani düşüş olacağını söyledi. Short demek biraz yanlış olur. Yani bize şuradayken arkadaşlar düşüş poz-, pozisyonu veriyor. Sallıyorum şu anda, hiç bakmadım, hiç kontrol etmedim. Sadece ChatGPT'ye sordum bunu, bizim yapay zekaya. Dedi ki bu indikatör işte A T R'leri gösteriyor. A T R nedir dedim. Ben de o da anlattı bana. Ben de size öyle daha net bir bilgi vereyim dedim en azından. Ya bu hava ayı olaylarını bize gösteriyor. Burasını Fibonacci ile desteklediğimizde güzel bir işlem yakalayabiliyoruz. Mesela ucunu yakalayabiliyoruz. Döneceği noktayı yakalayabiliyoruz. Şimdi mesela buradan direkt gidelim. Bakın mesela burada vermiş. T P'miz de şurası olsun. Sallıyorum, fiyatlara hiç bakmıyorum arkadaşlar. Ne zamanmış bir de on iki Haziran'a gelmiş. dört saatte gidiyoruz bakalım. Bak ona bir tane de T P verdi zaten. Ya bir R'lik bir işlem verdi mesela şu anda. Bakalım daha ne kadar gidecek. Normal mumlarda kullanıyoruz. Onun da bilgisini vereyim. Hadi bakayım git şöyle bakayım. Hala kırmızı. Takip ediyorum yandan da. Şurada tık yeşile döndü. Bak şurada yeşile döndü. Zaten ben öylesine bir oran belirlemiştim. Bir tanesi tuttu mesela. Şurada yeşile döndü. Tam yeşile döndüğü sırayı görmek istiyorum arkadaşlar. bir x olsun. Çubuk seçelim. Şöyle hani bir tık gidelim. Bir tık daha gidiyoruz. Hah, bak burada mesela bize bak yanıltıcı olabiliyor. Şurada bize yeşili verdi. Değil mi? Bakalım. Bir tık daha gittik. Bak burada yeşili verdi bize. Nerede? Ben burada yakaladım. Sağladım geldim. Bir önceki dibim neresi arkadaşlar? Şuraları. Buraya geldim. T P'm neresi? İşte şuradaki ney? Hadi bir R olsun. bire bir olsun kazancım. Bakalım ne olacak? Zınk aşağıya vurdu. Yukarı gidiyor. Aşağıya gidiyor. Ve stop etti bize. Stop ettikten sonra zaten bize bir kırmızı yaktı arkadaşlar. Kırmızıyı da farz et ki burada yakaladık. Stop kısmımız da burası. T P'yi gene bir R yapacağımız için şöyle biraz aşağıya çekmemiz gerekiyor bunu.
E tabii ki gelmedi buraya. iki bin üç yüze geldim hatırlamıyorum da. Bakalım. Gidiyoruz. Girişte çok oyalandı ama güzel bir T P verdi. bir R vermedi ama. Aha bir R verdi. Bak bir tane şurada bir R aldık. Bir tane burada bir R stopladık. Kafa kafaya gittiğini söyledik. Burada bir tane daha bir R aldık. Yani kafa kafaya şu anda artı birde gidiyoruz. Bakalım. Yani bu üçüncüydü herhalde. Devam. Devam. Gidiyor. Hala aşağı gidiyor. Yeşile gelmedik. Yeşil bekliyorum. Büyük ihtimalle yeşil gelecek dedim ve yeşil geldi. Şimdi hemen şu çubuk, çubuğumuzu seçelim. Şuraya koyayım ben. Bir tık yavaş atacağım o tarafa çünkü. Daha net e, oluşturmak için. Alarm kurmak kısmında da arkadaşlar ayarlar kısmında mıydı? Dur bakayım bir. Tut. Aa, alarm kuramıyorum şu an. Alarm kurmayı unuttum değil mi? Geri sayımda olduğumuz için alarm kuramıyorum arkadaşlar. Bir, bir şey geri sayımı bitirelim. Ondan sonra da alarm kuracağım. Bir tık daha gittim. Yeşile dönmedi. Bir tık daha gittim. Şimdi yeşile döndü. Ben varsayıyorum ki burada tuttum. Aşağıya attım. Şeylere bakmıyorum. bir R olarak gidiyorum arkadaşlar hep. Yani R, yani R'miz hep bir olarak gideceğim. Yani şurası. Şurası gördüğünüz risk oranım bire bir. Hadi bakalım. Devam. Yeşil verdi. Şu anda bir R kârdayız arkadaşlar. Kâr zarar tablomuzda. iki bin yedi yüze geldiğini düşünmüyorum ben. B T C'nin Ethereum'u zaten de şu yakın dönemde. Ya Ethereum'la fazla ilgilenmiyorum bu aralar. Yalan yok. Devam et bakalım. Zaten günümüze geliyor. Evet. Şu bir saniye. <laughs> Bayağı bekletiyor ama olsun. Yani uzun vade spot mantığıyla devam ederseniz bak sadece bu indikatör, indikatörü kullanarak arkadaşlar bak bir R şu anda kârdayız ve bir R bir R gidiyoruz hep. Yani indikatörü kullanarak bir şeyler yapabilirsiniz. Peki bunu Fibonacci ile birleştirebilir miyiz? Deneyelim. on beş dakikaya geçtim. Hepsini sildim arkadaşlar. on beş dakikada mesela şurada bir e, düşüş pozisyonu vermiş bizlere. Bak dört saatlikte değiliz, on beş dakikalıktayız. Şimdi şurada bir yükselen Fibonacci'miz var on beş dakikalıkta. Burada tekrardan geri dönebileceği nokta iki bin beş yüz yetmiş bir mesela baktığımızda şöyle iki bin beş yüz yetmiş bir noktasına kadar yükselebileceğini görüyoruz. Bize nerede short pozisyonu vermiş mesela on beş dakika? Aa, on beş dakikalıkta da bir yapalım. Ondan sonra zaten Fibonacci ile birleştireceğimizi buluruz. Şöyle biraz geri gidelim onda da. Şöyle biraz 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 biraz. En azından bir on dört. Ha, tamam. Buradan kalalım. Hadi buradan devam edelim. Bakalım. Şurada bir e, bizlere gene bir R'lik. Ha bak şu anda çok güzel. Tam bir R'lik bir oran oluşturduk arkadaşlar. Devam. Ha. Mesela ben burada işlemi stop ettim. Yüzde kaç stop ettim peki? Bir tık geriye almam gerekiyor işlemi. Şurada kırmızı yaktığı yerde de işlemi stop ederim ben sonuçta. Şunu sıfır beş yapalım. Daha net görürüz. Ha bak mesela şurada yakıyor. Yani ben işlemi şurada stop ediyorum arkadaşlar. Kaç R? Ee, zararım yüzde otuz. Fazla bir zarar yok burada. sekiz dolarlık bir zararımız var. Ben burada short pozisyonu açıyorum. bire bir. Gene oranımız var. Devam. bir R mesela burada ben bir kazanç elde ettim. Bakalım. Devam. Bir dahaki şey nerede, ne zaman? Şöyle üç x alalım şunu bir.
Durdurduk. Hemen çubuğumuzu seçelim. Bakın tepesinden ve dibinden alıyorum. Hani en alt noktasından almıyorum fark ettiyseniz arkadaşlar. Detaylı olması için bazı arkadaşlar hani fazla detay vermiyorsun dediklerinde şimdi fazla detay vermeye çalışıyorum şu anda. Bak mesela geldi. Ben bunu gördüm. Şuraya tıkladım. bir R'lik bir oranım var. Devam. üç x. bir R'miz var. iki R olduk şu anda. iki R kârdayız. Devam. Geldik geriye. Şuraya gelelim. Ufak bir ilerlettik. Bir tane daha vurduk. Mesela short pozisyonu verdi. Ben buradan girdim. bir R tamam orası mesela. Hemen devam. Bakalım. üç R oldu şu anda karımız. Bakın on beş dakikada daha cavcavlı ha aslında baktığımızda. Hani üç R oldu ve hani buradan tutmuyorum size fark ettiyseniz. Burada verdi. Şurada yakaladın. E, geride tek sekti zaten gene aynı yere. Hani devam. üç R kârdayız şu anda. Hop şuraya gel. Çubuk seç. Şurası. Birkaç tane daha bakıp ondan sonra şey yaparız zaten. Bir tık ileri kardeş. Yakmadı bak. Yakmasını bekliyorum yani. Bak şimdi yaktı mesela. Gelirim ben buraya. Gene bir R. bir X devam. Şu anda bir R zarardayız. E, totalde üç R kârdaydık arkadaşlar. iki R'ye düştü şu anda karımız. Bakalım. Ha, dört R olur mu diye düşündüm ben ama iki R'de kaldık. Bak mesela bir tanesi zarar. Devam. Kırmızı yanana kadar bekleyeceğiz. Ya bu benim için zarar değil ama bir R bir R mantığıyla gittiğimiz için şu anda zarar. Bak mesela vurdu yukarı gitti. Burada eğer stop kullanmazsanız arkadaşlar ve sadece bu indikatörle işlem alırsanız zarar edersiniz. Stop kullanın muhakkak. Ben sadece şu anda örnek olarak gösteriyorum sizlere. Hala adam çok güzel devam ediyor yukarı doğru. Yeşil hala devam ediyor. Yeşil hiçbir zaman kırmızıya dönmedi. Hala devam ediyor. Kaç R bıraktı Allah bilir burada. Yani kırmızıya dönene kadar güzel bir R bırakmış olacaktı bizlere. Yani sen burada kar stopla gidebilirsin. Mesela atıyorum bir R değil de hani bir R'ye ulaştı şuraya. Şuraya kar stop atarsın. Kar stopla gidersin. Bak mesela şu anda kaç R yaptı? yedi R. R'nin mantığı şudur arkadaşlar. Risk ettiğiniz paranın kazancı kadar kazanırsınız. Mesela ben şurada hepsinde yani benim totalde yüz dolarlık bir riskim vardı. bir R kazandım. Bir yüz dolar kazandım. Sonra bir yüz dolar daha kazandım. Bir yüz dolar daha kazandım. Sonra bir yüz dolar kaybettim. Totalde kaç dolarım oldu benim? üç yüz. Değil mi? Bu kadar. Şimdi burada bir tane stop verdi bizlere. Hemen gel, şey, man, short verdi. Geldik hemen arkadaşlar oraya. Bir ilerlettik. Yakmadı. Bir daha ilerlettik. Yaktı. Mesela ben gene buradan gireceğim. Sonuçta bir R'miz burada hazır. Devam. Gene stop etti. Üzdü bu bizi. Devam. iki R'ye düştük arkadaşlar. iki yüz dolar kârdayız şu anda. Tık burada bir tane yeşil verdi bizlere. Çubuğumuzu seçelim. Şunu şöyle durduralım. Şurasını sıfır iki arttıralım. Yeşili verdi. Ben buradan girdim bir R. Devam dedik. Stop oldu mu? Stop etti. <laughs> Yani bir R bir R anca bu kadar oldu arkadaşlar. Şu anda tek bir R'de karımız var. Sonra zaten gene yukarı gitti. Ama bu stoplar atıyorum yüz x'te bakın yüzde kırka yüzde kırk, yüzde kırka işte yüzde elli üçe yüzde elli üç gibi gibi. Düşük marjinler mesela baktığınızda.
Ama e, üzer. İşte bunu Fibonacci ile birleştirelim. Şimdi gelelim şöyle bir yeniden oynatı iptal et. Şimdi gelelim şöyle bir. Şurada bir yükseliş Fibonacci'miz var arkadaşlar. Bunu yaptık. Yani bu tekrardan iki bin beş yüz yetmiş birlere gelebilir. Değil mi? Yani burada bir yeşil ivme gördüğümüzde arkadaşlar longumuzu iki bin beş yüz yetmiş bire kadar taşıyabiliriz. Fibonacci destekliyor. Stop kısmını da mesela atıyorum. Sallamasyon. Hiçbir gerçek değil arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Şöyle yaptığımızda yani bana burada bir buçuk R'lik bir kazanç verebilir. Olur mu olmaz mı? İşte gördüğünüz gibi. İlk üç tanesi çok güzel gitti. Hatta bir tanesi yedi R verdi bizlere. Ama biz bir R'de ayrıldık arkadaşlar. Yani böyle şeyler olabiliyor. Ethereum'da bu şekilde bakarsanız sizler de bir test edin arkadaşlar. Bir feedback'ini bize gönderin. Bakalım. Biz elimizden geldikçe biraz daha düzeltmeye çalıştık. Belki farklı ayarlarda farklı arkadaşlarımız da bir şeyler yapabilirler. Atıyorum A T L uzunluğunu veya süper trend uzunluğunu değiştirerek belki daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Bunları test ederek arkadaşlar öğrenebilirsiniz. Bunun ismi nedir? Adaptive Super Trend Algo'nunki arkadaşlar. Direkt oradan zaten bunu yazdığınızda direkt karşınıza indikatör çıkacaktır. Sizlerin de böyle beğendiğiniz indikatörler varsa arkadaşlar biz de yapay zekamıza sunarak hani düzeltmemiz gereken bir nokta varsa veya atıyorum işte şu ayarı şöyle kullanma da böyle kullan diyor bize yapay zeka. Ama bunun için fazla bir şey söylemedi. Ya bu zaten bilindik bir trend yapısı takibi dedi. Ben de tamam o zaman dedim. O yüzden fazla bir düzeltme yapmadan devam ettik. Bir önceki videomuzda hatırlarsanız arkadaşlar üç beş dakikalık grafiklerde R S I kovalıyorduk. O R S I de özel bir R S I'dı. İşte aşağı kesince direkt long. İşte Heikin Ashi'lerde mesela onlar çok iyiydi. Ona da bir bakabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bay bay.